Yaratılmışım demek, sudan ve bahaneden. Ama kurumuyor bir türlü günlerin ıslattığı. Bu değil sadece beni derinden üzen. Bulanıyor gökyüzü, taş atınca bir kuşa. Bir mümin gibi kapanmış dünya kendi aşkının ayaklarına. Ben de şayet aşkıma bir ırmaktan yağacaksam bu ırmağı yağdırandan razı olsun mu Allah? Söyleyin yağmura, beni görmeye gelsin. Üstüme yağsın ve anlasın ki kusursuz olmak yakışmıyor insana. Sessiz olmalıyız bir bıçak gibi. Çünkü biz buradan gidince gitmiş olmayız. Bir şeyler bırakırız belki, bir kırık nesne. Evden çıkarken aynaya bakamayanlar utançtan güneşe bakar gibi bakarlar ona. Bir yaprağı kim çizer ağaçtan daha iyi, işte gök. Bu mavi kumaştan dik ikimize bir elbise. İşte aşk, yüz vermeyen her tebessüme. Oysa bizim gibi değil onlar. Gidenler gidiyor. Gidenler gidiyor, gidenler. Mevsimleri kapatıp giden kuşlar gibi. Gidenler gidiyor. Gidenler gidiyor, gidenler. Oysa biz öyle değiliz. Benim hüzne yetecek malzemem var. Giderken bırakırım belirsiz bir nesne. Yani gitmiş olmam. Gittimse aşk için, kaldımsa aşk için, öldümse aşk için, döndümse aşk için. Ben şimdi bu şiiri harf harf yazdımsa aşk için. Unutulmak için uyuyanlar ne bilsin. Yaratılmışım demek sudan ve bahaneden. Yaratılmışım demek sudan ve bahaneden.